Almanya'da maaşınızı artırmanın yolları. Bu yöntemle daha yüksek emekli maaşı alabilirsiniz.
Hafta içi her gün saat on dokuzda YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Almanya'da birçok kişi için emekli maaşı yetersiz kalıyor. Özellikle erken emekliliği tercih edenler maaşlarında kesintiyle karşılaşıyor. Ancak emeklilik gelirini artırmak için bazı yöntemler mevcut. elli yaş üstü kişiler emeklilik puanı yani Rentenpunkte satın alarak emekli maaşlarını yükseltebilir. Bunun için Alman emeklilik sigortasına başvurarak ödeme yapmaları gerekiyor. iki bin yirmi dört yılı için Batı Almanya'da bir emeklilik puanı sekiz bin dört yüz otuz altı euro, Doğu Almanya'da ise sekiz bin üç yüz yirmi euro olarak belirlenmişti. iki bin yirmi beş yılında bu miktar dokuz bin üç yüz doksan iki euroya yükseldi. Daha uzun çalışmak emekli maaşını yüzde altı ila yüzde on iki oranında artırabilir. Her çalışılan fazla ay için maaş yüzde sıfır virgül beş yükselir. Bir yıl fazla çalışıldığında maaş yüzde altı, iki yıl fazla çalışıldığında ise yüzde on iki oranında artış sağlanır. Örneğin bin beş yüz euro emekli maaşı alan bir kişi bir yıl fazla çalışırsa maaşı bin beş yüz doksan euroya, iki yıl fazla çalışırsa bin altı yüz seksen euroya yükselir. Çalışmaya devam edenler sosyal güvenlik primlerini ödeyerek maaşlarını kalıcı olarak artırabilir. Almanya'da birçok kişi emeklilik yaşına yaklaştığında kariyerlerinde en yüksek maaşı aldığı için çalışmaya devam etmek emekli maaşlarının yükselmesine doğrudan katkı sağlar. Emekli maaşını artırmak isteyenler için erken emeklilik yerine daha uzun süre çalışmak veya emeklilik puanı satın almak önemli seçenekler arasında yer alıyor.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.